Evet, şimdi dişlimizi oturtturduk. Civatamızı sıkıyoruz. Sentesini aldık. Artı, yani buradaki eksi aşağıdaki artıyla denk geldi. Distribütörümüzün yönü de bakın ucu şu parlak noktaya denk gelecek, elimin gösterdiğim şuraya. Bu üçü birbirinin sentesi. 4 numaralı piston da en üst noktada olacak. Onda bujiyi söküp ayarlayacaksınız. Ben size şimdi gelişi güzel bir göstereyim. Bu şekilde ayarladık. Şurada gergimiz var. Gergimizi de bir alyan tutuyor. Alyanını gevşetip çıkartıyoruz. Alyanından tekrar şurada delikleri var iki tane. Yayları oraya geçirip gergiyi sağlamış olacağız. Sistem bu şekilde işleyecek. Şimdi taktıktan sonra tekrar göstereyim.